Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Morgana oynuyorum. Karşımda Ziggs var. Şu an girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Sağlığı devamını girdim. Arkadaşlar bugün midde full kritik Morgana denemeye çalışacağım. Full kritik bir şekilde Lux söylemiştim. Bayağı da bir sevilmişti. Ben de Morgana üzerinden deneyim. Morgana stun attığı zaman süresi daha fazla olduğu için adamları kesmesi çok daha kolay olabilir. Alacağım bir item yine aynı olacak ama tek farklılık olarak bu maçta Navori alacağım. Navori aldığımız zaman kritik vuruş yaptığımız zaman yeteneklerimizin bekleme süresi azalıyor. Hatta Morgan'ın Q'su uzun sürüyordu. Hani bekleme süresi erken bittiği zaman adamı sürekli Q atabilirim. Böyle olduğu zaman da kesmesi çok kolay olacak. Ki olamadım ya. Keşke olabilseydim. Kendime kalkan vereyim. Bunu gelmesi iyiydi ama. Flash'ım gitti galiba. Evet, flash kesin gitti. Kule neden vurmuyor? Keşke vursa ya. Adam çok az bir farkla kulenin menziline girmemiş. Yani girseydi büyük ihtimalle stun attığım zaman kesmiştik. Kendimize kalkan verdiğimiz zaman da piyasasını azalttığımız için Ziggs fazla vuramayacak. Yaklaşsın, stun tutturursam normal saldırımda bayağı vuracağım. Bu tarz AP şampiyonlara böyle AD kastığınız zaman da oyun başına fazla basarınız olmuyor. İtemlere bağlı oluyorsunuz. Tutturamadık. Bu sefer aldı bizi ya. Bir kere vurayım. Ölmedi. Keşke ölseydi. Orada biraz şanssızlık oldu. Bizim minyonlar biraz daha vursaydı adamı alacaktım. Onun canı kalmıştı. Yapacak bir şey yok. Üzerimizde az para olduğu için mecburen ikinci Doran kılıcını aldım. İlk alacağım item de Kraken olacak. İlk olarak da Q fulleyeceğim. Q fulllediğimiz zaman sabitleme süresi de artıyor. Shaco falan geldiği zaman da X'i kesmemiz çok kolay olacak. Biraz normal saldırı yapayım. Ama onu gelmesin ya. Kendime şimdi ev vereceğim. Patlatamadı da. Stun attım da. Ölecek mi bu? Şunu da alalım. Çok güzel, bunu da kestik. Böyle gerçekten çok fazla vurdu. Oyun başında olduğumuz için böyle olmuş olabilir. İyi ki de vurdu. Yoksa alamayacaktım. Biraz üstüne gideyim. Yedim bunu. Tutturamadık. Bana saz. Bunu patlatacağım. Güzel hasar vurdum ya. Yarı canını aldım. Bu sefer kesin öldü. Ulti de basalım. Rahat bir şekilde kestim. Da şu an bunu da keserim. Bunu da aldık ya. Tabi devam etse de alacaktım. Şimdi 5 level devam etmeyecek galiba. Ya aldık bunu da. Q'mu kaçırsam alamayacaktım. Bayağı güzel oldu. 4-1 oldum. Çok öne geçtim. Şimdi kuleden bistek aldıktan sonra base'e gideceğim. Arkadaşlar şimdi videonun başına kendinize ufak bir hatırlatma yapayım. Bu tarz daha çok videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Direkt bu adamın üstüne gideyim. Alttan onu çıkacak gibi. Yedi onu. Çok güzel vurdum ya. Hemen kestim adamı. Şu an üstünde Kraken falan da yok. Bu stun yedi mi? Bunu da kestik. Aldım galiba.
Bunu zorlamayayım. Flash'la girsem adamı keserdim de kule sayesinde adam da bizi keserdi. Zorlamaya gerek yok. Şu an Ziggs'e ne zaman Q atsam rahat bir şekilde keseceğim. Kraken aldığım zaman da Nunu ölecek. Yani Nunu'ya şu an hasarım yetmiyor. Stun atan şampiyonlar çok fazla saldırısı olduğu zaman bayağı zevkli oluyor. Yani çok hızlı bir şekilde adamları kesebiliyorsunuz. Ama bu tarz itemler kasacaksanız her zaman dediğim gibi normal oyunda oynamaya çalışın. Yani derece maça girmeyin. Başka maçı boşu boşuna gitmesin. Daha fazla oynamadan base'e gittim. Kraken'i bitirdim. Şu an hasarımız bayağı fazla olacak. Hemen testini yapmak lazım. Dibine girip Q tutturmam gerekiyor. Yoksa kesemeyeceğiz. Bu sefer tutması lazım. Yine tutturamadık. Öldü mü? Hadi öl artık. Hadi bir kere vurayım. Tam 700 gold verdi. Burada saldırısım biraz daha hızlı olsaydı. Hani bir kere daha vurabilseydim rahat bir şekilde alacaktık ölmeden. Kredi hiç vuramadık ya. Keşke böyle almasaydım. Birebirlerde kredi kesmem çok zor ama Ziggs'in onu falan yakalarsam büyük ihtimalle kesebilirim. Tabii ki tutturmak gerekiyor. Ben biraz botta farmlayayım. İtem lazım. Birebirleri kazanmak için bana can çalma lazım. Mecburen ikinci olarak da Kanus'un gidiyorum. Üçüncü olarak da hayat dansçı alacağım. Şimdi base'e gittim. Kanus'un bitirdim. Üzerime can çalma da kritik de fazla. Hemen bir gidelim. Bunlar ejder mi alıyorlar? Evet. Bir yaklaşayım ama zor olacak ya. Yedim o stun'ı. 7. Hemen kesmem gerekiyor. Minyon bir de ölecek. Ya da ölmeyecek. Yasuo olmasaydı alırdık. Hemen kaçmam gerekiyor. Karşı takımdakilerin hepsi bayağı bir kasıyorlar. Bunun duvar olduğu için bunu kesmek biraz zor olacak ya. Ama belki alırım. Ölmesi lazım. İyi ki ultisini atamadı. Ulti atsa biraz sıkıntı olabilirdi. Üzerimde kalkanım varken Yasuo'nun hortumu bir işe yaramıyor. Yani zıplatamadığı için ulti de basamayacak. Bunu keselim. Şimdi geldi, kesemeyeceğiz. Alır mıyız ki? Ölmedi ya. Tamam, canı da kaldı. Yasuo alt taraftaymış. Bakalım gelecek mi? Yedim mi bunu? Ben kesemezsin ki. Yavaşlattım. Hemen keseyim. Hiçbir şey yapamadı. Ultim sayesinde yavaşlattığım için de Yasuo'yu kayıtlaya kayıtlaya kesebiliyorum. Bizimkiler fight'e girmişler. Ben de hemen gideyim. Bu kredi kesmemiz lazım. Bir Q atayım. Öldü mü? Bende kaldı. Şimdi de ölsün. Hemen şu barona girmemiz gerekiyor. Bizim şakanın canı da bayağı az. Q'mu bekletiyorum. Nunu geldiği zaman atmaya çalışacağım. Şimdi buraya Ziggs geldi. O zaman bunu keselim. Kesemeyeceğiz galiba ya. Dalır mıyız ki? Flash'ı kullanayım. Bunu da keselim. Bu da öldü. Bence bunu da keseriz. Şimdi bunu da keseceğim. Alamaz ki. Hemen eriteyim bunu da. Ve bir isim geliyor. Geri bulmamız gerekiyor. Tamam, bunu da kestim. Şimdi buraya da kilit geliyor. Teemo falan geldiği zaman belki bunu da alırız. Bunu da kesmeye çalışayım.
Fazla hasar almıyor ya. Bakalım ölecek mi? Aa, aldık. Güzel vurdum bence. Şu an tam bir ADC oldum. Hasarım çok fazla. Son item olarak da Navori kaldı. Onu da aldığım zaman sürekli Q atacağım. Rakipler sana çıkamayacaklar. Ve bir stun atalım. Keser miyiz? Aldık galiba ya. O kadar fazla vuruyorum ki. Hadi ölsün. Bunu da erittik. Bir can çalayım. Yasuo gelecek. Öldü mü bu? Hadi keseyim hemen. Yuumi de ölecek. 3 vuruşa 3 yapamadık. 4 vuruşa bunu da kestik. Şu an bunları da keseriz. Tabii Q'yu kaçırdım. Yumuz bir gelsin. Şunu da keselim. Öldü mü? Bu da Q'ma öldü. Burada da Yasuo varmış. Bitkinliği attım. Bu da bir şey yapamayacak gibi. Stun da yedi. Hemen şunu da eritelim. Şimdi buraya kilet geliyor. Bunu keser miyiz? Bunu kesemeyeceğiz ya. Navori'm olsa belki keserdim. Yani Q atmak gerekiyordu. Şimdi full item olduk. Navori'yi bitirdik. Bakalım Q attıktan sonra normal saldırı yapacağım. Kritik vurduğum için Q'mun yeniden gelmesi gerekiyor. Hemen vuralım. Ultiyi basayım. Bu adam AFK mı? Şunu bir keselim ya. Bu da öldü. Şuna da Q'yu atayım. 3'te 3 attık hemen. Bu da ADC kastığınız zaman bir oynaması çok zevkli oluyor. Ama normal oyunda denemeye çalışın. Zaten her zaman bunu söylüyorum. Şimdi hemen tek başıma baron yapmaya çalışayım. İnşallah kilit gelmez. Yasuo falan buraya geliyor. Bizim Janna da gelsin. Kalkan verdiği zaman daha çabuk alırım. Yasuo geldi. Şunu kesmemiz gerekiyor ya. Nasıl alacağız? Keşke stun yese. Şimdi atacağım ama Navori'm olduğu için bir şey yapamayacak. Stun da attık. Uzaktan keselim yavaştan. Tamam, bunu da kestik. Ha, ben öldüm galiba. Mecbur flash attım. AP kastığı için bayağı fazla vurabilirdi. Bu da ölsün. Bende mana kalmadı. Hemen baron alıp base'e gidelim. Bir de çalamadı. Şu anda bir stun atayım. Şunu da keselim. Baron'u aldık. Bir de karışım aldım. Şu an 456 AD'm var. Yani çok fazla vuracağım. Bizim Brand'i de yakalayıp kestiler. Bende şimdi flash da yok. Birisi Q'mu yerse bence alırız gibi. Yedi mi bu? Yedi. Hemen keselim bunu. Şimdi zaten ölecek. Yuumi de öldü. Şunu da keselim. Morgan'a ADC kasmak Lux'tan bence çok daha zevkli. Yani E'miz sayesinde kalkan verdiğimiz için de stun falan atamıyorlar. Bir de Q'muzun stun'ı bayağı fazla. Bir gideyim üstüne. Stun attım da alabilecek miyiz ki? Hemen şunu da keseyim. Maçta arkadaşlar oyunda neredeyse 40 dakika sürdü. Bitirmemiz gerekiyor. Onu gelecek galiba. Yuumi geliyor. Şunu bir keselim. Eko tek dedi. Yana ölmesin. Kalkan verdim. Biz bunu uğraşmayalım ya. Oyunu bitirmeye çalışalım. Şu an benim için tek sıkıntı Kled oluyor. Hani ölmesi biraz uğraştırıyor. Uzaktan vurayım. Çok hasar almıyor ya. Bir de full tank kasmış.
Ama bu sefer aldık. Hadi bir kere vurayım. Bineni binmesin. Son anda kestim, az daha ölecektim. Hemen can da çalalım. Şimdi Yasuo'nun geldi. Şunu da keselim. Birden çok kişi geldiği zaman kesmek zor oluyor. Çünkü karakterimiz Vayne gibi değil. Hani adamları dodge'layamıyorum. Yerime sabit vurduğum için direkt eritiyorlar. Ama yakaladığım zaman ben eritiyorum. Bu ejderi almak lazım. Son ejder olacak. Ama nasıl alacağız? Burada birisi var mı? Şimdi ben de birisi vardır diye attım bunu. Bunu keselim. Sen ne kadar fazla vurdun böyle? E skillimiz şu an 300 büyük kalkanı veriyor. Onu ulti bastığı zaman çok fazla güvenmeyeceğiz. Yoksa kalkan bizi kurtarmıyor. Buraya birisi gelir mi? Şimdi arkadan gideceğim de kilit falan varsa sıkıntı olacak. Nasıl alacağız biz bunları? Ziggs bitirmeye çalışıyor. Şimdi inhibitörü de alacak. Yum atayım, yedi mi? Yedi. Hemen keselim. Öldüm galiba ya. Flash attık da bir işe yarayacak mı ki? Çok fazla vurdu. Ben bir can çalayım burada. Şimdi şunları kesmek gerekiyor. Ama Yasuo falan da geldi. Oyunu verdik galiba ya. Stun attım da bir işe yaramayacak. Bunların üçünü kesmem zaten çok zor. Belki birebir de bunu keserim. Şimdi binekten de düşecek. Tamam, uzaktan kestik. Yaklaşamadı da. Adamların pickleri 5'e 5'te çok daha iyi, zaten bunu söylemiştim. Oyun da bayağı uzadı. Hani late'e kaldığı için de adamlar alacak gibi duruyor. Yasuo'yu artık bir kesmemiz lazım. Bayağı da yavaşladı. Bu sefer öldü ya. Bakalım kesebilecek miyiz? Stun'da attım. Yaklaşamadı. Yasuo'da da bayağı para varmış. Yani 1000 gold verdi ama fazla işime yaramayacak. Zaten full item olduk. Şu an tek başına bunu almaya çalışıyorum. İki kişi birden geldi. Jan'la Brand de yok. Bunlar beni de keserler. Şuraya wardlayayım, geriye çıkayım. Kiletten onu bayağı bir tank olduğu için de kolay kolay ölmüyorlar. Hani %100 kritik olsam da kesemiyorum. Bu sefer öldü ya. Almamız lazım. Stun da attım. Yani uzaktan keselim biz bu adamı. Bana atmasınlar da. Şimdi adamlar bottaki inhibitörü de alacaklar. Yoksa boşuna flash attın. Zaten E skill'imiz vardı. Ama Ziggs falan vurduğu zaman çok fazla vurabiliyor. Nasıl stun atalım? Nasıl yaklaşacağım? Yaklaşmak da zor ya. Yani bu sefer ölmesi gerekiyor. Ziggs alalım. Onu da kesemedik. Şu an merkez kulelerde kalmadı. Nunu falan gelirse direkt bitirecek oyunu. Adamlar da full ejder olmuş. Yeni fark ettim. Yani okyanus soruları var. Çok can yeniyorlar. Bunu çok koşuyor ya. Tek attı mı? Ulti bastı bakalım. Kesecek galiba. Bunu diye bakıyordum. Az daha ölecektim. Öldük galiba. İki stun attım. Stun atmasam ben ölecektim. Shaco çok vuruyormuş.
Hemen erittik. Hemen baron almamız lazım. Şimdi Ziggs geliyor. Şunu da bir kesmemiz gerekiyor. Şunu da bir keseyim. Kaçamayacaksın ki. Hemen bunu da keselim. Bizim merkezde aldıkları zaman direkt oyun gider diye bekliyordum. Şimdi Baron'u da aldık. Onu da kestiler. Yuumi de öldü. Oyunu bitirebiliriz. 5 kişi de alalım. Kred'de ulti olduğu için de BS ulti ile gidebilir. Haritada falan gözükmüyor. İnşallah öyle yapmaz. Çünkü Q'larını yemeyelim. Yasuo geldi. Almamız lazım ya. Çok fazla vurdu. İnhibitörü aldıktan sonra hemen geriye çıkalım da nasıl alacağız? Çok fazla vuruyor. Şimdi Yasuo da gelecek gibi. Erak geliyor. Bunu alır mıyız? Bunu kesmek de zor. Kled kime geliyor? Direkt Brand'e gidiyormuş. Bunu da bir keselim. Şunu keseyim. Tamam, bunu kestim. Şimdi Yasuo geliyor tabii. Diğerlere doğdular. Onu tekledim bizi. Tekleyemedi. Bunu alırız bence. Ulti basmazsa. Tamam, bunu da erittik. Şimdi benim can çalmam gerekiyor. Oyun bir türlü bitmedi. Adamlar sürekli ölüyor da bitiremiyoruz. Şimdi Yuumi de var. Şunu yandan keselim ya. Stun yedi mi? Yedi de alamayacağız galiba. Flash attığı için direkt eritti beni. Bizim takımda herkes öldüğü için oyunu kaybettik. Yasuo işini bitiriyor. 93 hasar atmışım. Bu itemlerle birlikte Morgan'ın ne kadar fazla vurduğunu görmüş oldunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?